Süleyman Demirel Üniversitesi ev sahipliğinde birbirinden değerli konuğun katılımıyla Türkiye'de uluslararası ve geçici koruma altındaki kişilerin iş ve iş gücü piyasasındaki rolü ve etkisi çalıştayı yoğun bir katılım ile başladı. Çalıştaya ev sahipliği yapan Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Lütfi Hak Alpkan, Türkiye Aile ve Sosyal Hizmetler Eski Bakanı ve Türkiye İnsan Hakları Komisyon Başkanı Derya Yanık, Türkiye Büyük Millet Meclisi Üyesi Mahmut Tanal, İl Jandarma Komutanı Doktor Yunus Emre Karamanoğlu, Profesör Doktor Mehmet Murat Erdoğan ve İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı Sınır Yönetimi Genel Müdürü Ozan Gazel, Çalıştay ile alakalı duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Çok kapsamlı bir çalıştay. Hem göç politikaları açısından hem de ulusal ve uluslararası iş gücünün istihdam politikaları açısından çok önemli. Sosyal diyaloğun bütün taraflarını bir araya getiren hem eğitimcileri, araştırmacıları, sahada çalışanları, STK'ları, kamu yöneticilerini, bütün ilgili tarafları bir araya getirip hakikaten bilimsel, akademik metodolojiye uygun bir şekilde bir beyin fırtınası ortaya çıkacak. Çeşitli masalar oluşacak. Sektörel bazda da değerlendirmeler yapılacak. Özellikle uluslararası iş gücü ve geçici koruma altındaki Suriyeliler kapsamında önemli mevcut durum tespitleri ve öngörüler olacağına inanıyorum inşallah.
Öncelikle üniversitemizi tebrik ediyorum hakikaten. Sayın Rektörümüzün şahsında bütün üniversite çalışanlarımızı, üniversite akademik kadrosunu özellikle tebrik ediyorum. Son derece memnuniyet verici çünkü belli merkezlerde yığılmadan Anadolu'nun değişik yerlerine bu tür çalışmaların dağılması, akademik anlamda hareketliliği sağlaması, oralardaki hocalarımızın akademik birikiminin toplam faydaya dönüştürülmesi noktasında son derece kıymetli. Öbür taraftan Süleyman Demirel Üniversitesi belli alanlarda zaten kendini çok ispat etmiş bir üniversite. Dolayısıyla bu tür çalışmalara ev sahipliği yapması bence son derece normal ve çok önemli. Çok Anadolu'daki üniversiteleri bir kez daha altını çizeceğim, heyecanlandırması ve ulusal meselelere, ulusal düzeydeki konulara sahip çıkmaları ve buna ilişkin akademik bilgi üretmelerini teşvik etmesi bakımından son derece önemli.
Öncelikle üniversitenize teşekkür ediyorum. Böyle bir çalıştayı düzenledikleri için. Ülkemizde gerçekten göçmenlerle ilgili, Bir sorun var mı? Var. Bu sorunun neyi var? Hukuksal yönü var, eğitim sorunu var, sağlık sorunu var, psikolojik sorunu var, toplumsal sorunlar var. Bu anlamda önemli bir konuya parmak bastıkları için üniversiteye ben teşekkür ediyorum. Biz hem insan haklarını savunacağız hem de Türkiye'deki vatandaşımızın da ve aynı zamanda Suriyeli sığınmacıların da o dengeyi tutmak zorundayız.
Türkiye'nin son 10 yılda tartıştığı en önemli konulardan birisi göç. Isparta aslında göçten uzak olan yerlerden birisi ama buna rağmen böyle bir yerde akademiyanın bu işe sahip çıkması, bu kadar değerli konuşmacıların gelmesi ve böyle bir toplantı yapılması çok kıymetli.
Biz de kurum olarak buradan gerekli bir geri bildirimleri alarak uygulamalarda düzeltebileceğimiz şeylerimiz var mı? Ya da daha ileri konularda neler yapılabilir? Bunun da arayışı içine gireceğiz. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde olması ayrıca önemli. Yani burada birçok akademisyenler toplandı. Katılım çok güzel. Geri bildirimlerin de çok güzel olacağını düşünüyorum.
Bence çok değerli bir çalıştay olacağını düşünüyorum. Çünkü günümüzün en önemli hususlardan bir tanesi göç. Ve bu kısa vadeli değil, uzun vadeli de bir çözüm gerektiren bir husus. Dolayısıyla ben özellikle bu çalıştaya ev sahipliği yapan özellikle üniversitemize ve rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Çok da büyük katkılı olacağını düşünüyorum.
Gurur duyuyorum. Üniversitemizde böyle ülkemizin politikalarına yön verecek bir çalışmaya öncülük etmek, böyle bir çalışmayı başlatmak gurur verici. Üniversitem adına, çalışanlarımız adına, akademisyenlerimiz adına gurur duyuyorum. Çok başarılı bir iş yapıyoruz şu anda. Ülkemize en azından görünür bir katkı vermeye çalışıyoruz. Ülkemizin politikalarına pozitif anlamda etki ediyoruz bu çalışmalarımızla. Bu açıdan gurur duyuyorum üniversitemde. Ve burada çok önemli misafirlerimizi ağırlıyoruz ve onların da üniversitem adına kullandıkları sözler, güzel sözler beni çok mutlu etti.
Çalıştay, Süleyman Demirel Üniversitesi Profesör Doktor Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde yapılan açılış konuşmaları ardından gerçekleştirilen panel ile başladı. Panelin son bulmasının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Lütfi Hak Alpkan ve Türkiye Aile ve Sosyal Hizmetler Eski Bakanı ve Türkiye İnsan Hakları Komisyon Başkanı Derya Yanık, AkademiX TV'yi ziyaret ederken üniversitemizin çiçeği burnunda dergisi olan Ekran Plus'ı inceleme fırsatı buldu. Barida Hotels'te yapılacak olan oturumlarla devam edecek çalıştay 2 gün sürecek.